Annenin çocuğunu doğurması başlı başına bir mucize. Doğada görülen, canlılarda bulunan, asla taklit edilemeyecek çok önemli bir sistem var. Yeryüzündeki tüm canlılar bu mucizevi sistemle çoğalıyor, nesillerini devam ettiriyor. Bu bir insan spermi, bu ise bitki spermi. Yaratılış böyle başlıyor. Bir çekirdekten bir bitkinin oluşması, sonra onun içinden çıkan bir çekirdeğin aynı bitkiyi yeniden oluşturması. Olağanüstü bir devri daim. Kopya etmeye bile girişilemeyecek bir harikuladelik. İnsanlar böyle bir üretim tekniği kurabilirler mi? İnsanlar ürettikleri makinalara böyle bir özellik monte edebilirler mi? Kopya etmeye bile girişilemeyecek olağanüstü bir harikuladelik. Kapkaranlık toprağın başardığını yirmi birinci yüzyılın bilim insanları niçin başaramıyor? İnsanlar bu özelliği ürettikleri cihazlara monte edebilseydi şöyle bir şey olurdu. Bu otomobil nerede imal edildi? Dev bir fabrikada. Yüzlerce mühendis ve işçinin emeğiyle. Bu otomobilin içine otomobil fabrikası yerleştirme olanağı var mı? Yok. Şöyle bir şey düşünün. Otomobili beş yıl kullanıyorsunuz. Bagajından sıfır model, yeni ve küçük bir hali çıkıyor. O büyüyor, yıpranınca içinden yenisi çıkıyor. Bir kamyon alıyorsunuz, bir süre sonra kasasından küçüğü çıkıyor. Bir uçağınız var, belli bir yıl kullandıktan sonra bagajından minik bir modeli çıkıyor. Bilim insanları denemeye bile kalkmaz. Canlıların yaratılışının hiçbir safhası, hiçbir merhalesi kopya edilemiyor.